Selam arkadaşlar. Bugün kapibara sürpriz açıyoruz. Bu arada şuradaki yara arkadaşımın tırnağıydı. Şimdi şuradan açılıyor. Açacağım. Ops. Ops. Ah. Açamadım. Bu arada full kendi mantığıma göre yaptım. Kimseden yeminle görmedim. Ama tövbe estağfurullah. Açılmıyor lan. Açamadım. Bir dakika. Açtım gibi. Şurayı yırtarsam bitiyor. Orayı yırtamadım. Oraya gıcık oldum. Bayağı. Şu ortada. Allah. Ya şimdi yırtılacak diye korkuyorum. Adam gibi açamadık. Şunu ya. Oğlum müthiş oldu her şey. Tövbe estağfurullah. Heh. Şimdi. İstediğimi göstermeyeceğim. Bunun arkasında var ama göstermeyeceğim. Neyin çıktığını da göstermeyeceğim ama yaptım vallahi. Nereden açacağım ben bunu? Ters tutmuyorum. He, bunun arkasında yok. Bir dakika, neyin arkasında vardı lan o? Ha, içinde bir kağıt var. Aynen onun arkasında. Unutmuşum. Hadi. Lan açamıyorum. Lan. İçindeki nerede? İçindeki nerede? Ama böyle şeyin ağzına ben sıçayım ya. İlk defa bir şey heves ettim. Bir dakika geliyorum.
Arkadaşlar yere düşmüş. Bakın ne çıktı. Çok güzel. Bayıldım. Şimdi bunun labubulusunu yapacağım. Bye. Labubusunu da atacağım bu arada. Bir de bu nereden düştü ki? Altı da açık değil yani. Neyse. Ya yapmadım desem al işte burada. Çok güzel. Bana Indomie çıktı arkadaşlar. Indomie'yi bilen var mı onu da bilmiyorum da neyse. İsmine bakıp geliyorum. Tam ismini doğru tahmin etmişim. Indomie ismi. Indomie. Indomie çok tatlı. Çok güzel. Neyse bye. Bye. Kinchara. Labubusunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Bye.